Buyurun.
Efendim, dün Ali Koç Sayın Bahçeli'yi MHP liderini ziyaret etti. O fotoğrafta bir görüntü dikkat çekti. 17-25 Aralık tarihli saat Sayın Bahçeli'nin odasındaydı. 2016 yılında bir kaldırılmıştı ama tekrar gelmiş ve görüntüye de kareye de girdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu mesajı nasıl okuyorsunuz?
Şimdi 17-25 Aralık biliyorsunuz Türkiye'de büyük rüşvetin ortaya çıkmasıdır. Her ne kadar o zamanki FETÖ'nün ortaya çıkardığı iddia edilse de 17-25 Aralık bize para sayma makinalarını, çikolata kutularını, elbise kılıfında taşınan rüşvetleri ve baba paraları sıfırla hatırlatıyor. Oğlum paraları sıfırlayı hatırlatıyor. Eğer Sayın Bahçeli buna inanıyorsa niye ortak hala AKP ile? İnanmıyorsa o saatin orada ne işi var? Herhalde Sayın Bahçeli Erdoğan'a ve AKP'ye 17-25 Aralık unutmadığını, 17-25 Aralık'la ilgili hala ellerinde ve Türkiye kamuoyunda ciddi belgeler olduğunu söyleyerek AKP'ye bir mesaj veriyor. Ortağına, patronuna bir mesaj verdiğini söyleyebiliriz. Sayın Bahçeli, eğer 17-25 Aralık'a inanıyorsan desteğini çek. 17-25 Aralık'a inanmıyorsan o saatin arkanda ne işi var? Pili çıkarılmış biliyorsun saatinde.
İkinci sorumda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı bir açıklamada bulundu. Birinci maddeden son maddesine kadar kapsamlı, ilk maddeden son maddeye kadar bir anayasa yapıyorsanız milletin onayı alınmalıdır dedi. Fakat burada ilk maddeden son maddeye vurgusu önemli. Anayasa değişikliği çalışmaları kapsamında anayasanın ilk dört maddesi de mi bu noktada geçiyor?
Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Genel Başkanımız da ifade ediyor. Biz anayasaya uymayan bir siyasi harekette, bir partiyle anayasa yapmayız. Öncelikle onun altını çizelim. Şimdi bu biraz da gündem değiştirmeye yönelik bir çalışma. Anayasa, Allah aşkına anayasayı değiştirerek neyi çözeceksin? İşsizliği mi çözeceksin? Yoksulluğu mu çözeceksin? Enflasyonu mu çözeceksin? Her ilde bugün eylem var. Kayısının problemini mi çözeceksin? Fındığı mı çözeceksin? Çayı mı çözeceksin? Yani domatesin problemini çözeceksin? Türkiye'nin gerçek gündemiyle ilgisi olmayan bir çalışma. Türkiye'nin gündemi ekonomi, enflasyon, işsizlik, yoksulluk. Ama bunlar gündem değiştirmek için bu konulara giriyorlar. Ayrıca ben de açıklamayı okudum. En baştan en sonuna kadar diyor. Amaç ne acaba? İlk 4 maddeyi mi değiştirmek? Yani çünkü en başından beri AK Parti'nin ve AK Parti'nin izlemiş olduğu siyasetin 4 maddeyle ilgili problem olduğunu biz biliyoruz. Bunu tartışmasını istiyorlar herhalde. Bir anayasa çalışması yaparak, anayasa değişikliği çalışması yaparak ki bu anayasayı da biliyorsunuz 2010 yılında 12 Eylül'de davul zurnayla ortağı Fethullah Hoca'yla beraber değiştirdiler.
Ölülerinizi de mezardan çıkarın diyerek bu anayasayı değiştirdiler. Türkiye demokrasi getirdiklerini söylüyorlardı. Şimdi kendi değiştirmiş oldukları anayasayı inkar ediyorlar. Tekrar söylüyorum, bu gündem değiştirmektir. Bu halkın gerçek gündemi, yani yoksulluğu, işsizliği, yokluğu unutturma çabasıdır. Biz bu oyun içerisinde olmadığımızı söylemek istiyoruz.